Oğlum 30 vurmuş Melih. 40 vuracak herhalde maç bitince. Vay amına ki. Melih be, senin ilk yayını ne zaman yapacağız? Önümüzdeki ay yapalım be.
Olur.
Ayın şöyle uydurdum 14'ü gibi. Yani bir cumartesi günü yapalım bence.
Devrim.
Çok izlensin. Herkes müsaitken.
Yok bir şey kanka.
Bomb grenade out. Sage killed.
Nice oğlum Melih. Nice lan sana Melih.
Altını gördün. Jet orada bir yerdeydi.
Biliyorum.
Evet. Helal sen oğlum. One even. Helal.
Nice. Nice.
One side.
Nice.
Reyna unknown. Could be anywhere.
Garip.
On top.
Why? Dude, what is this guy? Hello.
Kovalayacaklar Amir. Aferin oğlum.
Kovalasınlar bakalım hemen.
Vurabildiğini vur, paraları kötü. Aferin sana.
No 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 no. Nice oğlum.
Helal lan.
Flash atıyorum, girelim. Market.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Market. Market.
Çeşitli akıl oyunları. Melih'ten karşı takımın FF'in IGL'ine karşı. Ve bravo!
Son oyuncu.
Sık oraya, ölecek lan. Helal lan sana. Sen alırsın be Melih. Böyle al gel, bir de beni al. Şey ters oldu da.
Yavaşsın.
Siktir lan. İnfomuz yok Raze'den. Long gelebilir. Helal lan sana. This is fucking... Gerek yokmuş oysa ki. Neden ben bu insanları dinledim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Şuraya smoke at abi. O işaretlediğim yere attığın gibi direkt En tepeye tepe at.
Orada.
Melih amına koyayım.
Aa yok hayır.
Dur dur, öleceğim.
Melih Allah belanı vermesin. Melih bunları sen şerefsizsin. Adam vurmak için beni bekledi bak, görüyor musun?
Dur dur, et al, et al, et.
Solda Reyna var Melih.
Ah, onu yakalamam lazımdı. Yan var mı?
Demin attım 40 saniye sonra.
Helal.
Jet de burada Jet var, Love. Önüne çıkacak Melih.
Nerede?
Sal sal sal.
City city burada aşağıda.
Eli al 40.000 VP her şeyi alırsın ömür boyu. Ama adam düşürüp seyresen daha iyi yani, çok zor geldi bana, bilmiyorum. Ama yapmadığın şey de değil. Oğlum sen insan mısın? Sen ne biçim bir oyuncusun ya?
Dostlarımı yok edemez.